Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere O K X borsasında Hakan Hoca'nın işlemlerini nasıl kopyalayacağınızı göstereceğim. Ee, bu sistemin adı genel olaraktan Copy Trade olaraktan geçiyor. Bunun için ilk öncelikle O K X borsasına bizim linkimizden üye olmanız gerekmekte. Bizim linkimizden üye olduktan sonrasında bu videonun açıklama kısmında yer alan linkten bu sayfaya ulaşacaksınız. Ben şimdi videoda hızlı olması açısından önceden O K X borsasında bilgisayarımda giriş yaptım ve e, işlemlerimi hazırladım. Yani bu, e, bu YouTube videosunun altındaki linki tıkladım ve buraya ulaştım. E, buraya ulaştıktan sonrasında burada gördüğünüz üzere işte her türlü bilgi yer alıyor aslında. Kazanç zarar durumu, sonrasında e, hacim durumu vesaire her şey var burada. Hakan Hoca'nın adı işte mister Crypto olaraktan geçiyor burada. Yatırım getirisi, işte performansı girebiliyorsunuz. Her şeye bakabiliyorsunuz buradaki mesela kazanç zarar durumlarına vesaire. Ee, sonrasında bunu yaptıktan sonra burada takip edebilirsiniz isterseniz. Ee, ancak işlem kopyalamanız tam olaraktan gerçekleşmez. Ee, takip ettikten sonrasında tek tıkla kopyala kısmına gelmeniz gerekiyor. Tek tıkla kopyalaya tıkladığınızda size burada bir ayar menüsü çıkıyor. Bu ayar menüsünde işte e, copy trade ile ilgili her türlü işleminizi yapabiliyorsunuz. Burada ilk öncelikle emir başına tutar değil, e, toplam kopyalama tutarını yazıyorsunuz. Bu toplam kopyalama tutarı zaten buraya geldiğimde de bir yazı çıkıyor. E, buradaki durum şu. Copy trade için ayırdığınız bütçeyi yazıyorsunuz buraya. Örnek veriyorum, üç yüz dolar ayırdınız. Buraya üç yüz yazıyorsunuz. Yahut iki yüz dolar ayırdınız. Buraya iki yüz yazıyorsunuz. Burada limitimiz maksimum elli bin dolar. Zaten burada da gözüküyor. elli bin dolara kadar limit girebiliyoruz. Burada mesela örnek olması için ben şu anda iki yüz dolar yazıyorum. Ee, iki yüz dolar yazdıktan sonrasında emir başında tutarı buradaki rakamı da şu şekilde ayarlıyorsunuz. Toplam kopyalama tutarına yazdığınız rakamın yüzde onunu ayarlıyorsunuz. Yani ben şu an iki yüz yazdığım için yirmi dolar yazıyorum. Ee, örnek veriyorum. beş bin dolar yatırdınız. beş yüz dolar ayarlayacaksınız. Ya da beş bin dolarlık bir bütçeniz var. beş yüz dolar yazacaksınız. on bin dolarlık bir bütçeniz var. bin dolar yazacaksınız buraya. Durum bu şekilde. Ee, burada bir dipnot düşmek istiyorum. Ee, Copy Trade'de şu anda emir başına tutar minimum yirmi dolar olaraktan gözüküyor.
Bu sebepten ötürü kasanızın aslında en azından iki yüz dolar olması gerekiyor. Yani, e, bizim trade sistemimizde kasamızın yüzde onu ile işleme gireriz ve gerekirse ekleme yapabilmek için, yani, e, acil durumlarda müdahale edebilmek için paramızın olması gerekiyor. Bu sebepten ötürü, e, eğer ki kasanız iki yüz doların altındaysa, yani bütçeniz iki yüz doların altındaysa bir an önce, e, bunu yükseltmenizi tavsiye ederim. Ve hatta iki yüz doların üstünde bir, e, bütçe oluşturduğunuzda siz de, e, WhatsApp'taki V I P grubumuza alımınızı gerçekleştireceğiz. E, bunu da bir geçmiş olayım dedim. Hani, e, iki yüz doların altındaki kasalarda da şöyle bir durum da oluşuyor aynı şekilde. Riskiniz çok çok daha fazla oluyor. Hani burada neredeyse kaybetmeyen bir sistem oluşturduk şu anda. Ancak, e, iki yüz doların altındaki kasalarda bu yetersiz gelebiliyor. Bu sebepten ötürü riskinizin olmaması açısından iki yüz doların altında çok durmamaya çalışın ve hani kasanızı yükseltmeye çalışın. Ben şu anda örnek olması için zaten dediğim gibi yirmi dolarımı girdim. Hani şu anda bir örnek olaraktan, e, işlem kopyalama örneği gösteriyorum. Yani nasıl işlem kopyalarken ayar yapacağınızı gösteriyorum. Burada bunu ayarladıktan sonra gelişmiş ayarları tıklıyoruz. Buradaki sayfayı genişletiyoruz yani bir nevi. Buradaki marjin modunu normalde izolede tutuyorduk ancak burası çok önemli. Artık yeni geliştirdiğim sistemle beraber çapraza, yani cross'a alıyoruz. Buradaki, e, bunu almamızın sebebi piyasanın anlık değişen durumlarının ötürü bazen istemediğimiz saçma sapan kay-, kayıplar oluşuyordu. Bu sebepten ötürü, e, her zaman için kontrollü bir şekilde gitmek kaydıyla, ki biz de her zaman için bu şekilde yaptık, e, kendi marjin modumuzu cross almaya karar verdik. Bu yüzden izole değil cross'u seçiyorsunuz. İzoledeyken yine dediğim gibi, e, zarar durumları yaşayabilirsiniz. Hatta, e, demin dedim ya iki yüz doların altındaki kasadaki arkadaşlar için asıl risk aslında burada. Mesela biz bazen bekliyoruz. Biz beklerken mesela kendimiz zararda bekliyoruz ancak satmadıkça zararda değilizdir. Biz bir, bir miktar zarar ettikten sonra kar edip işlemden çıkıyoruz. Ancak yüz dolar, yüz dolar gibi bir bakiyesi olan birisi, e, likide oluyor, ondan sonrasında kar ede-, kar edecek ama likide oldu, yani işlem kapandı. Böyle gibi durumlar oluşabiliyor. Bu sebepten ötürü iki yüz dolarlık bir bütçeniz olsun diye diyorum. Hani önerimiz bu yönde en azından. Bunu ayarladıktan sonrasında burada yeni eklenen coinlerle beraber altmış adet coin var burada gördüğünüz üzere. Hani liste say say bitmiyor. Ee, burada ayarlamanız gereken şu. Şu anda ben de üç x olaraktan ayarlı. Bunlar daha yeni geldi. Ben de bir ayar yapmadım açıkçası. Burada, ee, üç farklı coin'imiz var. Bu üçünü farklı ayar yapacağız. Kalanlar için konuşuyorum şu anda. Hepsini yirmi x ayarlıyoruz. Yani en başa çıktım. I C P. Ee, I C P'ye geldim. üç x diyor. Buradan yirmi x'i seçtim ve onayla dedim. Sonra çıkan ekranda onaylıyorum. Ve yirmi x'e ayarlandı. Burada eğer ki tek, e, ayar çıkarsa, ki şu anda da bende o şekilde, bu hem short için hem de long için yirmi x ayarına denk geliyor. Ee, bazı kullanıcılarda bu tam tersi gerçekleşebiliyor. Yani long için ayrı, short için ayrı kaldıraç ayarlanabiliyor. Onlarda da ayrı ayrı yirmi x'e ayarlamanız gerekiyor her coin için. Benim şeklimde ayarladığımda da zaten hem short için hem long için yirmi x'e ayarlanmış halde. Sonrasında I C P ayarladıktan sonra comp'u ayarlıyorum. üç x diye mesela yirmi x ayarlıyorum. Onaylı diyorum. Ve işlemim tamamlanıyor. Bunu tüm coinlere yapıyorum. Burada istisna olanları özellikle söylüyorum. Matic. Buradaki Matic çok güzel bir coin. Ee, hatta bu sene içerisinde çok güzel kazandıracağını düşündüğümüz bir coin. Hani, e, grupta da çok esprisi geçer hani aslında kendisinin. Hani çok adını anarız. Bunun yirmi x ayarlamıyoruz. Bunu yirmi x yerine yirmi beş x ayarlıyoruz. Buraya yirmi beş yazayım. yirmi beş ayarladım. Onayla diyorum. Onayla diyorum. Ve gördüğünüz gibi yirmi beş x ayarlandı Matic. Matic dışında bir de Ethereum ve, e, Bitcoin'i farklı ayarlayacağız. Onları da bir hemencik bulalım. Bitcoin ve Ethereum zaten alt alta duruyor. E, Bitcoin'i elli x ayarlıyoruz. Yani burada üç x'e ayarlı ya şu anda. Bunu elli x yapıyorum. Onayla diyorum. Onayla diyorum. Ve gördüğünüz üzere Bitcoin elli x oldu. Hemen altında Ethereum var. Ethereum'u da üç x'ten kırk x'e ayarlayalım. Bu şekilde ayarlanmadı. kırk x'e ayarladım. Onayla diyorum. Bir daha onayla diyorum. Ve işlem tamam. Bitcoin elli x, Ethereum kırk x ve Matic, buradaki Matic yirmi beş x. Bunun dışındaki coinleri hepsini yirmi x ayarlıyorsunuz. Ben şu anda videoda hızlı olması açısından bunları, e, şimdi ayarlamayacağım. Sonrasında, video sonrasında ayarlayacağım. Hani burada gösterdiğim şekilde hepsini yirmi x ayarlıyoruz. Matic'i yirmi beş x ayarlıyoruz. Ve sonrasında Bitcoin ve Ethereum'u Bitcoin'i elli x olarak ve Ethereum'u da kırk x olaraktan ayarlıyoruz. Buradaki işlemimiz tamamlanıyor. Bunların hepsini teker teker yirmi x yapacaksınız. Şu anda videoda hızlı olması açısından, e, ben ayarlarını yapmıyorum. Ancak siz ayarlarını yapın lütfen. Hani bunları da zaten video sonrasında ben yirmi x ayarlayıp, e, t-, e, kop-, işlem kopyalamaya devam edeceğim.
Ee, burada emir başına kar al ve e, emir başına zarar durdur gibi özellikler var. Bunlara dokunmuyoruz. Burayı da zaten otomatik olaraktan atıyor. Buna da dokunmuyoruz yine aynı şekilde. Şimdi kopyala diyoruz. Burada işte bilgilerimiz çıkıyor. Onayla diyorum ve işlem kopyalamamız başarıyla tamamlanıyor. Ee, işlem bu kadar basit. Hani herhangi bir şekilde zorlanmayacağınız şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım başarabilmişimdir. Ee, lütfen aşağıdaki beğen butonuna ve basmayı unutmayın ve kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.